O gün bu atlet ülkesi için bir madalya kazanmak üzereydi. Ama ayakkabılarını giydiği anda ayağında keskin bir acı hissetti. Hemen ayakkabısını çıkarıp içine baktı. İçinde gizli bir çivi vardı. O anda her şeyi anladı. Bu rakibinin bir planıydı. Ayağı kanıyordu. Bir an ne yapacağını bilemedi. Ama ülkesinin onuru için acıya katlanmaya karar verdi ve sahaya girdi. Yakınında duran rakibine sordu. "Ayakkabımın içine çivi mi koydun?" Rakip gülerek "Evet koydum" dedi. Atlet sessiz kaldı. Aklında cevap vermeye karar vermişti. Yarış başlar başlamaz sıkı çalışmasına ve cesaretine güvenerek öne fırladı. Bir süre sonra rakibi onu geçti. Seyirciler şaşkına döndü çünkü her zaman kaybeden atlet bugün öndeydi. Gururlu rakip, "Şimdi gerçek şampiyonun kim olduğunu görün" diye bağırdı. Diğer antrenöre alaycı bir şekilde, "Bugün üniversitenizin adını lekeleyeceğim" dedi. Bu sözleri duyan yardımcı antrenör şüphelendi. Bu oyuncunun yasa dışı yöntemler kullandığına ikna oldu. Hemen hakeme gidip her şeyi anlattı. Ancak hakem soğuk bir şekilde, "Sen sadece bir yardımcı antrenörsün, şikayet etmeye hakkın yok" dedi. Yardımcı antrenör ne yapacağını bilemeden orada durdu. Tam o sırada baş antrenör geldi. Hakeme, "Nanhu Üniversitesi takımının baş antrenörüyüm. Resmi olarak bu oyuncunun yasa dışı hız artırıcı koşu teknikleri kullandığına dair şikayette bulunuyorum. Kapsamlı bir soruşturma talep ediyorum" dedi. Hakem soruşturma emri verdi. Soruşturma gerçeği ortaya çıkardı. Rakibin ayakkabısında sadece bir çivi yoktu. Aynı zamanda yasa dışı teknikler de kullanıyordu. Zaferi elinden alındı ve herkes dürüst bir oyuncunun gerçek şampiyon olduğunu anladı.